Merhaba arkadaşlar, Hakan Ozertem ben. Ee, sıcak bir Diyarbakır gününden hepinizi selamlıyorum. Hakikaten bugün çok sıcaktı. Ee, evet, yüz partner bin aile projemiz devam ediyor. Buradaki ana mantığımız neydi? Ana temel şeyimiz. Ee, ciddi anlamda hayatını değiştirmek isteyen, e, pozitif anlamda hayatına ve sevdiklerine katkıda bulunmak isteyen pozitif insanları aramıza çağırıyoruz. Dolayısıyla bu arkadaşlarla yapacağımız e, çok ciddi ve e, programlı, disiplinli bir çalışma sonucunda kısa zamanda birçok birçoğunun, hatta e, eğer dediğimiz gerçekleşirse hemen hemen hepsinin e, parayla ilgili sorununun biteceğini düşünüyorum. Kimler katılabilir? on sekiz yaşını aşmış her vatandaş bu projede yer alabilir. Eee Tabii ki önemli olan burada vizyonunun olması ve girişimciliğinin olması. E, fakat biz en azından e, onlara bir şeyleri gösterebileceğimizi, eğitebileceğimizi, onlarla beraber yol gidebileceğimizi düşünüyorum. Bu anlamda yanında olan herkese destek vereceğimizi, e, onların bu konuyla ilgili yapılacak çalışmada yanında olacağımızı belirtiyorum. E, Zaten aslında mantık olarak baktığımız zaman e, gerçekten hayat çok zorlaştı. Artık eskisi gibi e, benim tanıdığım amcam, dayım, yeğenim, işte onun yanı, öbürünün yanı, öyle bir dünya kalmadı. İş bulmak gerçekten çok zorlaştı. E, üniversite mezunları artık çok ciddi seviyelerde ve işe giremiyorlar. Ve her sene K P S S denen bir saçmalığa giriyorlar. Oraya para yatırıyorlar. Ee, diğerlerine bakıyorsunuz, e, nedir? İşte üniversiteye gireyim, oradan bir şeyler yapayım ama öbür tarafa baktığınızda <laughs> üniversitelerden çıkanların yüzde doksanı, evet abartısız yüzde doksanı dışarıda kalıyor arkadaşlar. Ha, okumayın mı? Hayır, okuyun. Okuyun ama okumayı e, bir hayat kurtarma olarak görmeyin. Öyle bir dünya yok artık. Dolayısıyla okuduğunuz okullarda evet en iyi olacaksınız, en başarılı olacaksınız. O bilgiler size her her daim lazım olacak ama netice, <coughs> netice itibariyle pardon, netice itibariyle baktığınız zaman e, o bilgileri hayata geçirebilecek ortamları bulabilmek çok mesele. E, ne yani bugün e, üniversite mezunlarının çoğu şu anda asker olarak çalışıyor ya da e, mezun olanların yüzde sekseni kendi branşında değil arkadaşlar. Hatta kendi branşında olanlar da kendi değerinde değil. Yani adam mühendis olmuş. Ee, normalde beş altı bin on bin liralarla çalışan mühendisler var. Evet, kriter o ama bin lira, bin beş yüz lira, iki bin liraya diğer mühendisin yanında çizim yapıyor, bilmem ne yapıyor. Yani e, hayat gerçekten çok zor. Kendi kalitenizi kendi iradenizle belirleyeceksiniz. Siz e, Hayatın önünde size hep tuzak kurduğunu, hep e, sıkıntı yarattığını düşünmeyin arkadaşlar. Ve bazen e, fırsatlar sizin önünüze, o, o sıkıntılar sizin önünüze başka kapıları getiriyor. Bir yerde okumuştum, çok güzel bir sözdü. E, karşınıza çıkan her fırtınanın size zarar vereceğini düşünmeyin. Bazı fırtınalar önünüzdeki pislikleri temizlerler. Dolayısıyla e, belki de o yaşamış olduğunuz fırtınalar e, daha güzel şeylerin önünüze getirecektir. E, ve ben bu projenin çok daha güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla yüz partner bin aile projemize katılan insanların en azından hayatlarına bir amaç geleceğini, bir gaye geleceğini ve bu e, amacını doğru kullanabilirse e, hem kendisinin hem sevdiklerinin de dokunabileceğini, onların hayatını değiştirebileceğine inanıyorum. E, bu anlamda e, mutlaka benim yanımda olmamız lazım diye düşünüyorum. Hatta hatta şöyle söylüyorum, yani, e, ihtiyacı olan kimse, gariban olan kimse onlarla görüşelim. Onlara bu şeyi anlatalım. Çünkü arkadaşlar zenginliğin üzerinde rezerv edilmiş diye bir ibare yoktur ki. Oraya kadar oraya, zenginlik yukarıda durur. Oraya kim gidebilirse, kim ulaşabilirse o zenginliği alır. Bunu siz de yapabilirsiniz, ben de yapabilirim, diğer arkadaşımız da yapabilir. Yani üç kişi gelecek, beş kişi gelecek diye bir şey yok burada. Kim oraya yetişebiliyorsa o, o zenginlikten nasibini alır. Mevzu, o zenginliğe ulaştığımız zaman karakterimizi kaybetmeyelim, kişiliğimizi kaybetmeyelim, davranışlarımızı kaybetmeyelim, kendimizi kaybetmeyelim. Yani biz bugün neysek yarın da orada olalım. Makam, mevki, şan, şöhret bizi değiştirmesin arkadaşlar. İşte bu inanca sahip, benimle yol gidebilecek, o karakterine inanabileceğim, çalışkanlığına inanabileceğim, dürüstlüğüne inanabileceğim arkadaşlar yüz partner bin aile ihtiyacımız var. Burada olmak isteyen tüm arkadaşları yanımıza çağırıyorum. on sekiz yaşını aşmış herkesle konuşabiliriz. Ama herkes bu projede olacak diye bir şey yok tabii ki. Konuştuğumuz insanlarda vizyonu varsa, gerçekten bu e, projeye katkı sunacağına inanıyorsak o zaman onunla yol gideceğiz arkadaşlar. Ee, diğer arkadaşlar kusura bakmasınlar çünkü vizyonun amacı bu. Yani bu projenin e, sonuçta gitmiş olduğu yerde e, çok zengin insanları göreceğiz biz. Çok e, geçen e, Babalar Günü'nde e, kadının biri paylaşmış kocasına. Diyor ki oğlumun babalarına, çocuklarımın babalarına, babasına e, Bugün bu şeyde alabileceğim e, bir tane Mercedes Jeep resmini koymuş. E, en güzel hediyenin bu olduğunu düşünüyorum diyor. Ve onu almışlar arkadaş. doksan bin dolar. O Amerika'daki e, şeyle doksan bin dolarlık bir Jeep'i e, Babalar Günü için kocasına hediye etmiş. Bu konuma gelecek bayanlar, bu konumu isteyen bayanlar ailesine, annesine, babasına, kocasına, çoluğuna, çocuğuna böyle e, bir özgürlüğü sunabilecek bayanlar yok mu aranızda arkadaşlar? E, hadi gelin o zaman hep beraber çalışalım. Ya da bunu e, eşinize, efendime söyleyeyim kızınıza, e, annenize, babanıza sunabileceğiniz e, zehir gibi canavar böyle çalışkan gençler yok mu aramızda arkadaşlar? Ya da ruhu genç kalanlar, yaşlıları bir kenara koymuyorum. Zaten onlar E Y T'den şundan bundan epey sıkıntı çekiyorlar. Onlar da yanımızda olsunlar. Biz yaş sınırı koymuyoruz arkadaşlar. Biz çalışkanlık, beraber olmak, e, efendime söyleyeyim dirençli olmak, benim sizin siyasi görüşünüz, inancınız, dininiz, e, efendime söyleyeyim renginiz, işte vasfınız, mali durumunuz beni ilgilendirmiyor ki. Burada bir hedef var, o hedefe koşacak insan arıyorum. Buna sen de katılabilirsin, öbürü de katılabilir. Gelin hep beraber bu dünyanın düzenini kuralım. Kendi düzenimizi kuralım arkadaşlar. Biz başarabiliriz, biz başarabiliriz, biz başarabiliriz. Yeter ki inanç, yeter ki çalışma, yeter ki irade olsun arkadaşlar. Memnun kalacağınız bir projeyi size getirdim, sizin önünüze koydum. Ee, beni arayın, beraber oturalım, konuşalım, tartışalım, kavga edelim. Beğenirseniz devam edelim, beğenmezseniz ya da aynı şey benim için de geçerli. Ben beğenirsem devam edelim, beğenmezsem dur diyelim arkadaş, seninle olmaz bu iş diyelim. Kararımızı verelim ama e, en büyük kayıp nedir biliyor musunuz? Önce konuşmamak. Siz beni tanımazsınız, ben sizi tanımam. Siz kimsiniz, ben kimim belli değildir. Benim koyduğum projede ne yapılabilir, nereye gidilebilir, amaç nedir, hangi hedefleri yakalayabilirsiniz? Onu bilmeden siz bu projeye ha, boş ver dediğiniz zaman olmadı arkadaşlar. İşte o zaman kaybettiniz siz. Ya da ben ya Ali sen yaparsın, Veli sen yapamazsın dediğim zaman olmadı arkadaş, kaybettik. Dolayısıyla kimin kazanabileceğini veya kimin kaybedebileceğini konuşmamız, tartışmamız, kavga etmemiz belirleyecektir. İnancı olan, yüreği olan, cesur, atak e, tüm arkadaşları bekliyorum. Sınıfı ne olursa olsun, ister memur olsun, ister işçi olsun, ister emekli olsun, ister öğrenci olsun, ister boş gezen olsun, ister bayan olsun, ister erkek olsun, ister e, Yaşlı olsun, dede olsun, nene olsun fark etmiyor arkadaşlar. Vizyon varsa buyurun. Vizyonun yanında olun. Siz beni kaldırabileceğiniz kadar e, veya şöyle söyleyeyim, sizin e, hayal ettiğiniz yere kadar gidebiliriz ancak. Onun ötesini zaten hayal etmediğiniz için bilmezsiniz ki. Ama benim hayallerim gerçekten çok büyük. Bu projede sizlerle beraber olmak istiyorum. Lütfen beni arayın, bana ulaşın. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz yetmiş dört yirmi beş elli bir Hakan Ozertem. Saygılar sunuyorum hepinize ve aramanızı bekliyorum.